Evet, koronavirüse dair merak edilenleri, yansımaları uzman konuklarla bu ekranlardan değerlendirmeye devam ediyoruz. Türkiye'de hepimiz evde kalıyoruz efendim. Aile bireyleri bu süreçte uzun süre birlikte vakit geçirmek durumunda. Bu dönemde ortaya çıkması muhtemel sorunların üstesinden nasıl gelinir? İşte bu konuyu Sağlık Bilimleri Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesi Doktor Ömer Akgül'le konuşacağız. Sayın Akgül, yayınımıza hoş geldiniz efendim. Hemen hemen her derdin sorunu budur muhakkak. Her evin sorunu bu efendim. Evet, ciddi bir salgınla karşı karşıyayız ama evimizde de kalmamız gerekiyor. Aileler çocuklara nasıl yaklaşmalı, eşler birbirine nasıl yaklaşmalı bu süreçte sizi dinleyelim.
Şimdi öncelikle bütün insanlığa ve ülkemize geçmiş olsun diliyorum. Ölenlerimize rahmet, yakınlarına başsağlığı, hastalara da acil şifalar diliyorum. Ruh ve beden sağlığı bir bütündür. Bedensel hastalıklarda bizim moral ve motivasyonumuz da çok önemli bir faktördür mücadele esnasında. Eğer bizlerin moral ve motivasyonu ve psikolojisi güçlüyse bu hastalıklarla daha kolay başa çıkabiliriz. Çünkü virüs sadece bizim bedenimizi enfekte etmiyor. Aslında kalbimizi, ruhumuzu, zihnimizi ve gönlümüzü de enfekte ediyor. Ve nasıl biz bedensel bir hijyen yaparak korunmaya çalışıyorsak aynı şekilde ruhsal bir hijyene de ihtiyacımız var. Buna da en çok ihtiyaç duyduğumuz yer ev ortamı, ailemiz ve çocuklarımızın yanı. Çünkü uzun zamandır belki de hiçbir zaman çocuklarımızla, ailemizle tam zamanlı mesai gibi birlikteliğimiz olmadı. İlk defa belki bu kadar uzun zamanı birlikte hep beraber geçiriyoruz. Ve bu bir takım evdeki güç, iktidar mücadeleleri olsun, evdeki insanların konumlanması olsun, farklı fikirler, merhabalar. Beni duyuyor musunuz?
Sayın Akgül.
Duyuyor musunuz?
Evet, biz sizi dinliyoruz Sayın Akgül. Buyurun devam edin.
Oradan bir hocam merhaba diye bir ses geldi de ben bir şey söyleyeceksiniz zannettim. Şimdi bu tür durumlarda ailede işte çeşitli farklı modeller gelişebiliyor. Biliyorsunuz eskiden bakıcı vardı birçok ailede, öğretmen vardı, çocuklar okuldaydı. Şimdi ebeveyn rolü de, öğretmenlik rolü de, bakıcı rolü de evdeki ebeveynlerin üzerine kaldı. Rol çatışmaları, rol karmaşasına sebep oldu. Bundan dolayı ailelerin zorlanması çok normal. Bakın bu anormal bir şey değil. Ne oluyor bize demeyelim. Bu çok normal, beklediğimiz bir şey. Her evde benzer durumların olması çok normal. Eğer bu durumlardan herhangi bir şekilde kaygılanmıyorsak, gelecekle ilgili endişelerimiz olmuyorsa, korkularımız yoksa burada bir anormallikten bahsediyoruz. Her şey güllük gülistanlık devam ediyorsa bu anormal bir şey. Cumhurbaşkanımız da çok güzel söyledi bu konuda. Panik yapmayacağız, rehavete kapılmayacağız. Yani bu bir tahterevalli gibi. Rehavete kapılırsak zarar görürüz. Panik yaparsak yine zarar görürüz. Burada orta yollu olmak zorundayız. Evlerde de aynı şey geçerli. Hiçbir şey yokmuş gibi değil. Çocuklara bunu onların anlayacağı dilde anlatmalıyız. Çünkü onlar için bu hayatı yeniden anlamlandırmalarına, hatta yetişkinler için bir daha hayatı yeniden anlamlandırmalarına gerek duyuracak bir şey. Yani insanın o güne kadar hayatı anlamlandırdığı birçok şeyin anlamsız olduğunu gördüğü bir dönemden geçiyoruz. Anlam kırılması, anlam kanaması yaşıyoruz. Dolayısıyla herkes kendini sorguluyor, eşini sorguluyor, kendisinin ailedeki yerini, kainattaki yerini. Böyle bir varoluşsal karmaşa içerisinde herkesin zihni bulanık. İşte bu zihin bulanıklığını kendi iç yolculuğumuza çevirmeliyiz. Kendi iç yolculuğumuzda kendimizi yeniden tanımalıyız. Eşimizi yeniden tanımalıyız. Bunu bir fırsat olarak görmeliyiz. Ya sen benim tanıdığım insan değilsin dememeliyiz. Bu tür durumlarda eşimizin vereceği tepki. Hepimizin tepkileri değişecek. Bu da çok normal. Ama zaman zaman burada bazen hani çatışmalar da ailelerin kendi içinde çözemeyeceği problemler de olabilir. Bu noktalarda da uzmanlardan profesyonel destek almak lazım. Ama gidemiyoruz psikologlara, nasıl yapacağız? Online terapi var. İşte birçok psikolog bizim Ruh Sağlığı Derneğimizin de web sitesinde yayınlandı. Orada da psikolog arkadaşlarımız uzaktan ailelere, çocuklara danışmanlık hizmeti veriyorlar ki bu süreçler daha kolay atlatılsın. Evlerde neler yapacağız? Ben onlarla ilgili de birkaç tavsiyede bulunayım. Daha şefkatli, müşfik olacağız. Daha anlayışlı, hoşgörülü, daha toleranslı, daha diğergam olacağız. Yani çocuğumun isteğini, eşimin isteğini. Eğer evde yalnız kalıyorsam bu daha büyük bir sorun. Kimsem yoksa daha büyük sorun. Bu zaman bu sefer de insanlarla iletişime geçmek için telefonla görüntülü olarak onları arayabiliriz. Ama ev içerisinde kalabalık bir nüfustan bahsediyorsak bu durumda da gerçekten toleranslı, hoşgörülü, diğergam olmalıyız. Bugün akşam ben şunu yemek istiyordum ama sen ne istiyorsan senin istediğine ben razıyım diyebilmeliyiz. Birbirimizin eksiğini değil, birbirimizin pozitif yönlerini aramalıyız. Evde güzel güzel etkinlikler yapmalıyız kendimizi tanımak için. Aile oyunları var, ailecek oynanabilecek. Onları da derneğimizin web sitesinde korona günlerinde yakınlık başlığı altında yayınladık. Çünkü biliyorsunuz bu tür salgınlar sadece topluma biyolojik veya bedensel hastalıklarla zarar vermez. Bu hastalıklar iyileşir ve geçer. Ama asıl kalıcı olan bu işin travmatik boyutudur. Yani hastalık pandemi kurulu kuruldu. Çok güzel çalışmalar yapıyor ama psikososyal pandemi kurulu çok önemli ve acil bir ihtiyaç. Çünkü insanlar kavga ediyorlar, intiharlar olabiliyor Allah korusun. Birbirine zarar verme eğilimi gösteren insanlar var.
Evet.
Bunlardan dolayı Psikososyal Pandemi Kurulu Ruh Sağlığı Derneği tarafından danışma kurulu kuruldu ve burada işte birçok ilgili branştaki akademisyen hocalarımızın önderliğinde biz bir takım tavsiye kararları alıp yayınlıyoruz. Bunları incelemek isteyenler tabii ki internet sitemizden bakabilirler. Ailelere önerilerimiz var, eğitimcilere önerilerimiz var. Mesela eğitimci demişken hemen bir tane de evlere yönelik bir tavsiyede bulunayım.
Evet.
Normalde evde çocuğun ödeviyle ilgilenen Ebeveyn kimse öğretmenlik rolünü de aynı ebeveyn almasın. Bu sefer diğer ebeveyn alsın. Zaman zaman baba mutfağa girsin. Zaman zaman çocuklarla beraber mutfağa girelim. Böyle farklılıklar yapalım. Gene çocuklar bu dönemi anlamlandırmakta zorlanıyorlar demiştim. Olan bitenin ne olduğunu öyle izah edemiyorlar kendi zihinlerinde.
Evet.
Onlara da bunu çok basit, sade ve açık cümlelerle anlatıp kendilerini yalnız hissettirmemek lazım.
Evet hocam.
Bu da ne demek? Mesela örnek veriyorum. Çocuklar bir güneş resmi çizsinler. Gülen bir güneş. Bunu da alsınlar, cama yapıştırsınlar. Desin ki aa, karşı evde de bir çocuk var. Yalnız değilim duygusunu yaşasınlar. Benim ne suçum var diye düşünebiliyor çocuk. Bunu anlamlandırırken ben merkezci düşündüğü için evet, burada yalnız hissetmemeliler.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Anlamlandırmak için doğru, öz, az bilgiler verilmeli.
Evet hocam.
Bir de bir takım alışkanlıklar kazanıyoruz bu dönemlerde. Bunları da hani böyle uzun vadeli alışkanlıklar haline getirmemeliyiz. Mesela bugün Murat Bakanımızın suyla ilgili açıklamaları çok doğru. Evet, suyu kullanacağız ama banyodan, lavabodan çıkamayan insanlar da var.
Kesinlikle.
Son olarak evlerde yaşanan tartışmalar olabilir. Bu normal. Bununla ilgili sadece bir şey daha söylemek istiyorum.
Son olarak alalım hocam.
Bu kriz dönemlerinde çok önemli kararlar vermemek lazım. Ben eşimle tartışıyorum, anlaşamıyorum, biz boşanalım. Böyle bir şey yok. Kriz döneminde verilen kararlar hatalıdır. Bu dönem birbirimize destek olacağımız dönem. Sular dinginleşince, sakinleşince ondan sonra bir aile terapisti eşliğinde bu tarz konular daha kolay çözülecektir.
Kesinlikle. Evet hocam. Teşekkür ediyoruz hocam. Hocam çok geniş bir konu, daha da konuşmak isterdik ama süremiz ancak bu kadar ayırabildik.
Ben teşekkür ederim.
Doktor Ömer Akgül çok değerli bilgileri bizlerle paylaştınız. Evet, aileler birbirini anlamalı bu süreçte. Devam ediyoruz efendim diğer gelişmelerle.